Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle Osmanlı tarihi ile ilgili soru çözümümüz olacak. Bakalım durumunuz nasıl? Bir önceki paylaşımda zaten İnkılap tarihi ile ilgili soru çözümü yapmıştık. Şimdi ise sıra geldi Osmanlı tarihine. Zaten sizlere her zaman belirtiyorum. Bir İnkılap tarihi, iki Osmanlı tarihi. Bunlar bizim için oldukça önemlidir. Hiç bekletmeden dilerseniz sorularımıza bir bakalım. Şöyle yapalım. Bakalım durumunuz nasıl, çalışıyor musunuz? İlk sorumuz Osmanlı kuruluş dönemi. Bakıyoruz. Lala Şahin Paşa komutasındaki Türk akıncılarının Sırp ve Boşnak kuvvetlere karşı kaybettiği savaş aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkına baktığımızda Ploçnik Savaşı'nı vermiş, kalsın mı kalsın. Sırpsındığı Savaşı birinci Murat döneminde Haçlılarla yapılan ilk savaştır ve bu savaş kazanıldı. Bize kaybedilen savaşı istiyor. birinci Kosova Savaşı yine birinci Murat döneminde Haçlılarla yapıldı ve kazanıldı. Ayrıca birinci Murat Savaş sırasında şehit düştü. Varna Savaşı ikinci Murat döneminde kazanılan bir savaştır. Tarihimiz bin dört yüz kırk dört. Niğbolu Savaşı ise bin üç yüz doksan altı yılında Yıldırım Beyazıt komutasında Haçlıların yenilgiye uğratıldığı savaştır. Zaten bu savaştan sonra Sultan-ı İklim Rum unvanını alacaktır. Ancak Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemindeki tek yenilgisi Ploçnik Savaşı'dır. Tarihimiz bin üç yüz seksen sekiz. Zaten hemen bir yıl sonrasında Kosova Savaşı'yla önüne geçilecekti. Yani intikam bir nevi alınacaktı. Diğer bir sorumuza bakalım. Bakalım şu şekilde. Ne diyor? Osmanlı kuruluş döneminde meydana gelen savaşlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Koyunhisar Savaşı. Doğru mu? Doğru. bin üç yüz iki. Osman Bey. Bizans'la yapılan ilk savaş. Tamam. Şunu da hatırlatayım, bazı arkadaşlarım Bizans ile Haçlıları karıştırıyor. Bizans'la yapılan ilk savaş Koyunhisar, Haçlılarla yapılan ilk savaş Sırpsındığı'dır. Tamam, bunu unutmuyoruz. Ridaniye Savaşı kalsın. Niğbolu az önce bahsettik, bin üç yüz doksan altı. Yıldırım Beyazıt, Varna ikinci Murat, ikinci Kosova ikinci Murat. Ancak Ridaniye kimin döneminde gerçekleşti? Tabii ki Yavuz Sultan Selim döneminde gerçekleşen Mısır Seferi'dir. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Osmanlı yükselme dönemindeki savaştı. Gelelim. Şimdi dünya gücüne bakalım şimdi. Osmanlı yükselme dönemi. İstanbul'un fethi için ikinci Mehmet'in yaptığı hazırlıklar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Havan topları döktürerek tekerlekli kuleler yaptırması doğru. Az çok göz aşinalığı da olmuştur eğer bir şeyler izlemişsiniz. Karamanoğlu Beyliği'ne son vermesi bu kalsın. Umarım burada düşmediniz. Umarım pat diye atlamadınız. Rumeli Hisarı'nın inşa ettirilmesi dört aya yakın bir süreyde inşa ettirildi. Diğer ismi Boğazkesen Hisarı'dır. dört yüz parçalık donanma oluşturması doğru. Zaten ne yapacaktı? Gemileri karadan yürütecekti. Balkanlardan gelebilecek tehlikelere önlem alması doğru. Avrupalı devletler de ilişkilerini iyi tutuyor. Sevgili arkadaşlarım, Karamanoğlu Beyliği'ne son vermiyor Fatih. Karamanoğlu Beyliği ile ne yapıyor? Saldırmazlık antlaşması imzalıyor. Ondan sonraki süreçlerde Karamanoğlu Beyliği ile savaş yapılıp savaş kazanılıyor. Cevabımız B şıkkı. Son vermiyor burada.
Gelelim diğer bir sorumuza. Şöyle. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Yavuz Sultan Selim döneminde meydana gelmemiştir? Bilgi sorusu. Şimdi şöyle bir durum var. Yorumlarda da görüyorum. Bazı arkadaşlar geliyor. Öğretmen adayı olan arkadaşlar geliyor. Diyor ki hocam bize mi alan soruları yöneltiyorlar yoksa siz mi kolay soruyorsunuz? Sevgili arkadaşlarım, benim sorularım K P S S tarzıdır. Başka yerden izlediğiniz sorular alan sorulardır. Alan bizim işimizdir. Yani ben zorlaştırmak istemiyorum. Bunları öncelikle bilelim. Eğer bunları bilirsek zaten sınavımız iyi geçer. Bunları, bunları bilirsek sınavda karşımıza çıktığında hemen eleyebileceğiz. Ama alan sorularıyla alakanız kolay kolay olmasın. K P S S en fazla iki tane zor soru sorar. En fazla. Çok zor dediğimiz sorulardan en fazla iki tane sorar. Diğerlerini normal bilmemiz lazım. Bunlar gibi. Bakalım şimdi sorumuza. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Yavuz Sultan Selim döneminde meydana gelmemiştir? Yavuz Sultan Selim seksen yılda yapılacak işleri sekiz yıla sığdıran padişah olarak bilinir. Bunu hepimiz biliyoruz. Çaldıran Savaşı kazanıldı. Şah İsmail ile yapılan savaş kazanıldı ve Safevi tehlikesinin önüne biraz da olsa geçildi. Mercidabık ve Ridaniye Mısır seferleridir. Bu da doğru. Turnadağ Savaşı Dulkadiroğulları ile yapıldı ve Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak kuruldu. Ancak Otlukbeli Savaşı Fatih Sultan Mehmet ile Uzun Hasan arasında gerçekleşen savaştır ve savaşı kazanan Fatih olmuştur. Cevabımız C şıkkı. Sorumuza bakalım. Biraz da on yedinci yüzyıla bakalım. Şöyle. Yukarıda verilen gelişmelerden hangileri on yedinci yüzyılda Avusturya ile yapılan askeri ve siyasi ilişkilerin bir sonucudur? Bakalım. Haçova Meydan Savaşı. Doğru. Padişah üçüncü Mehmet. Avusturya ile yapılan savaş kazanıldı. Nasuh Paşa Antlaşması duraklama döneminde İran ile imzalandı. O yüzden bunu eledik. Zitvatoruk Antlaşması birinci Ahmet döneminde Avusturya ile imzalandı ve Osmanlı Devleti bu antlaşmada siyasi üstünlüğünü kaybetti. O yüzden cevabımız ne olacaktır değerli arkadaşlarım? C şıkkı. bir ile üç. Gelelim diğer bir sorumuza. Şöyle. Osmanlı Devleti'nin bin altı yüz seksen üçteki ikinci Viyana kuşatmasının kuşatmasında yenilmesinin ardından Papa Avrupa devletlerini birlik olmaya çağırdı ve kurulan bu birliğe Kutsal İttifak denildi. Osmanlı Devleti'ni Avrupa'dan tamamen atmak için kurulan bu ittifakta aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi sevgili arkadaşlarım size şifreyi vereyim. Bir önceki paylaşımlarda da vermiştim. Eğer kampı takip ediyorsanız zaten bilirsiniz siz. Şifremiz varildi. Tamam. Venedik, Avusturya, Rusya, İran, Lehistan değil. Çok ama çok özür diliyorum. Bakalım.
Bu on yedinci yüzyılda savaşılan devletlerdir. O yüzden bunu eledik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sizlere yanlış bilgi vermemem lazım. Sizlere yanlış bilgi vermemem lazım. Bu söylediklerim sevgili arkadaşlarım on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin savaştığı devletlerdi. O da ekstra bilgi olsun diyelim ama Kutsal İttifak'ta yer alan devletleri ben size sayacağım. Venedik, Avusturya, Rusya, Lehistan ve Malta'dır. Zaten <laughs> aynı mı oldu, ne oldu? Kafanız karışmasın. Kutsal İttifak'ta yer alan devlet, devletler Venedik, Avusturya, Rusya, Lehistan ve en son Malta'dır. Tamam. Ancak Macaristan Kutsal İttifak'ta yer almamıştır. Cevabımız E şıkkı sevgili arkadaşlarım. Ee, bir an daldım ya. Pat diye atladık. O da ekstra bilgi oldu. on yedinci yüzyılda savaşan devletler varildi şifremiz. Onu da alabilirsiniz. Fazla bilgi göz çıkartmaz değil mi? Bakalım şimdi. Şöyle. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra meydana gelen bir olay değildir? Buna buraya yıldız atıyorum. Doğru yapan arkadaşlar bana belirtsin. Ee, K P S S tipi bir soru sevgili arkadaşlarım. iki bin on dokuz sorularına bakabilirsiniz. Hemen hemen buna benzer bir soru gelmişti. Ayanlarla Senedi İttifakı'nın imzalanması. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Yeniçeri Ocağı'nın tarihi kaç? Kaldırılma tarihi. Şöyle sığıyorum. Tamam, sığıyor. bin sekiz yüz yirmi altı. Biraz tarihleri bilirseniz bu soruyu yaparsınız. Ayanlarla Senedi İttifak kalsın. Divan-ı Hümayun kaldırılarak nazırlık sistemine geçildi. Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra artık ıslahatların önü açılmıştı değil mi? Bu doğru. Muhtarlıklar kuruldu. Yeniçeri Ocağı yerine Asakiri Mansuri Muhammedi Ordusu yani Muzaffer Ordusu kuruldu. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında İngiltere ile Balta Limanı Antlaşması imzalandı. Ancak Ayanlarla Senedi İttifakı'nın imzalanması bin sekiz yüz sekizdir. Değerli arkadaşlarım şuraya yazayım. bin sekiz yüz sekiz. Bu antlaşmayla padişahın yetkileri ilk defa kısıtlandı ve demokratikleşme yolunda ilk adım atıldı. Cevabımız A şıkkı. Anladık değil mi? Diğer bir soruya bakalım. Şöyle yapalım. Osmanlı Devleti'nde meydana gelen gibi gelişmelerden hangilerinin padişah değişikliğine yol açtığı söylenemez? Patron Halil isyanı doğru mu? Doğru. üçüncü Ahmet tahttan indirildi. Bir olan yerleri eliyoruz. Gitti gitti. Edirne olayı ile ikinci Mustafa tahttan indirildi. Bu da doğru. üç olan yerleri eledik. iki olan yerleri eledik. Çeşme olayı sevgili arkadaşlarım on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin şöyle açıklayacağım sizlere. Çeşme olayı Rusya'nın Çeşme'de Osmanlı donanmasını yaktığı olaydır sevgili arkadaşlarım. Buna Çeşme vakası diyoruz. O yüzden padişah değişikliği ile alakalı bir durum yoktur. Zaten Çeşme'den sonra Küçük Kaynarca Antlaşması imzalanacaktı. Gelelim diğer bir sorumuza. Osmanlı kültür ve uygarlığı en önemli konulardan biridir. Dikkat ediyoruz. Osmanlı bürokrasisinde Kalemiye sınıfının üyeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi Kalemiye sınıfı mali ve yazı işleri değil mi? Üç tane sınıfımız var. Seyfiye, İlmiye ve kalemiye. Seyfin kelime anlamı kılıçtır. Seyf denilince aklımıza askeri gelecek. Askeri ve idari. İlmiye ise din, eğitim ve hukuk. Tamam. Kaz asker, nişancı. Tamam, nişancı kalemiye'de ama kaz asker ilmiye sınıfında. Gitti. Sadrazam ne demiştik? Seyfiye. İdari ve askeri. Gitti gitti. Şeyhülislam din, eğitim ve hukuk. İlmiye. Nişancı doğru. Kaptanı derya seyf. Donanma komutanı, defterdar, mali işlerden sorumlu olan kişi iken Reisül Küttab günümüz Dışişleri Bakanı'dır. O yüzden bu ikisi de kalemiye sınıfına mensuptur. Cevabımız E şıkkıdır. Geldik diğer bir sorumuza. Şöyle. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin yenildiği halde sonraki dönemlerde toprak kazandığı cephe aşağıdakilerden hangisidir? Kafkas cephesi kalsın mı kalsın. Kanal cephesi kalsın mı kalmasın. Kanal cephesinde ne olmuştu? Süveyş kanalı geri almaya çalışıyordu ancak başarısız olunuyordu. Hicaz Yemen cephesinde Mekke Emiri Şerif Hüseyin İngilizlerle işbirliği yapmıştı. Suriye Filistin son cephemizdi zaten. Çanakkale cephesi kazanıldı ancak toprak alınmadı. Cevabımız Kafkas'tır sevgili arkadaşlarım. Kafkas cephesinde biliyorsunuz ki Enver Paşa komutasında Sarıkamış Harekatı gerçekleştirilmişti ancak başarısız olmuştu. Daha sonraki süreçlerde Rusya savaştan çekilince Brest-Litovsk Antlaşması imzalanmış ve Osmanlı'ya Kars, Ardahan ve Batum bırakılmıştı. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, sorularımız bu şekildeydi. Umarım full çıkarmışsınızdır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.